Mehmet Akif Ersoy İstiklal Marşı'nın şairidir. Doğru. İstiklal Marşı 12 kıtadan oluşur. Yanlış. 10 kıtadan oluşur. Mehmet Akif Ersoy edebiyat ile de uğraşmıştır. Doğru. Mehmet Akif Ersoy'un en önemli eserlerinden birisi de Safahat'tır. Doğru. Her yıl 23 Nisan'ı İstiklal Marşı'nın kabulü olarak kutlarız. Yanlış. İstiklal Marşı Türk milletinin bağımsızlık için verdiği mücadeleyi ülkesini kurtarmak için neler yaptığını anlatan milli bir ruhla yazılmıştır. Doğru. Mehmet Akif Ersoy İstiklal Marşı'nın Türk milletine armağan etmiştir. Doğru. İstiklal Marşı 12 Mart 1921'de kabul edilmiştir. Doğru. Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından kendisine İstiklal Madalyası verilmiştir. Doğru. Mehmet Akif Ersoy İstiklal Marşı yarışmasında birinci olduktan sonra kendisine verilen ödülü bağışlamıştır. Doğru. Mehmet Akif Ersoy İstiklal Marşı'na para karşılığında yazmıştır. Yanlış. Mehmet Akif Ersoy Anadolu halkının bağımsızlık mücadelesi olan Kurtuluş Savaşı'nı desteklemiştir. Doğru. Mehmet Akif Ersoy Baytarlık Mektebi'nde okumuştur ve veteriner olarak mezun olmuştur. Doğru. Mehmet Akif Ersoy'a yeni bir marş daha yazılabilir mi diye sorulduğunda Allah bir daha bu millete İstiklal Marşı yazdırmasın demiştir. Doğru.
İstiklal Marşı'nın bestecisi Osman Zeki Üngördür. Doğru. İstiklal Marşı yazılması için yapılan yarışmaya 724 eser katılmıştır. Doğru. Mehmet Akif Ersoy İstiklal Marşı'nı yazdıktan sonra beğenmeyip yeniden bir marş daha yazmıştır. Yanlış.